Reis ya.
Bu arada ben <clears throat> chat'e şimdi e, reklama da geçmeden önce şunu diyeyim. Ototünle reverb'ı hep karıştırıyorsunuz. Şimdi işte ototün geliyor abi. Ototün bu. <clears throat> Ersoy.
<laughs>
Hadi bakayım. <laughs> Ototün dediniz o kadar. O bir Ersoy, tam bir moderatör. Küfür etsem sandınız ama yanıldınız. Pepe yasaktı değil mi? Sen kaşındın. İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Hmm. Oğlum çok sevdim lan ototunü. <laughs> Oğlum ototunü çok sevdim ya. <laughs> Oo, oo. Bakalım hemen hızlıca bir şeyler yapalım.
Hadi.
Ersoy'cum sen tabloyu bilirsin ya.
Neyi?
Tablo.
Bilmiyorum.
Çağan Şengül tablo bilmez misin? Ah.
Çağan Şengül'ü biliyorum ama tabloyu bilmiyorum.
<clears throat> Uyanmak istedim kabuslardan sevgilim. Derine derine dalıyordu gözlerim. Bir sevgi bekledim yan yağmurlardan sevgilim. Yüzüme yüzüme gülüyordu suretin. Sen içimde duyduğum en özel şarkısın. Sen içimde gördüğüm en özel. Sev, sarıl bana sevgilim. O kolları gönlümden tanırım. Yok, uzak değil sebebim. Sen varsın ya tüm dünyalar kalanım. Bir tablo istedim fakat sen seç bütün renkleri. Geceye beyazı lilayı seversin sevgilim.
Bir yıldız hayal et, gökyüzündeyim şimdi. Işığım yoluna, kokuna, hasretim sevgilim. Devamında haftaya söylerim.
<laughs> Ne alaka? Ağzına sağlık. Çok iyiydi.
Kanka üşendim, uykum geldi vallahi ya. Hadi bir tane de böyle komik komik yapmayalım da. Ne yap? Batuhan Kordel yapalım mı?
Hangi şarkısı?
Aşkın en güzel hali.
Olur.
Yine taktım ya bu şarkıya.
Tamam.
Oğlum ben bu şarkıya yine taktım ya.
Güzel şarkı.
<clears throat> Nerede lan kapım? Hadi bakalım. Sen bana aşkın en güzel halini yaşatan kadar, bir daha böyle sever miyim bilemem. Aklımda adın. Aa, kulağımda hala ototune duyuyorum. Garip oldu. Son defa beni sevdiğini söylesem ağlar mısın Ersoy? Eskaza olur da karşılık verirsem başlar mıyım? Tövbe estağfurullah. Yok istemiyor kalbim, istemiyor fikrim, başkasıyla gülmek. Yok zaten beceremem, sensiz direnemem. Çok zor böyle sevmek. Arkadaşlar Instagram'da Doğukan Kabadayı. Yok istemiyor kalbim, <laughs> istemiyor fikrim, başkasıyla gülmek. Sonunda iki tane iyi var. Yok zaten beceremem, sensiz direnemem. Hayır Doğukan Kabadayı. Çok zor böyle sevmek. Oğlum gireceğim diye yükselemedim, Allah kahretsin.
Ağzına sağlık, çok iyiydi.
Araya reklamı sıkıştırmaya çalıştım da. Eh işte.
Bayağı iyi sıkıştırdın kardeşim.
<laughs> Eyvallah. Anam mesaj geldi bakayım. Bak direkt bir babasıyla takip ediyor, bir dakika. İyi iyi.
Hadi kendine iyi bak.
Görüşürüz kanka. Craftrise halkına selamlar da oğlum. Şu mikrofon açmayanlara kafa atasım geliyor. <laughs>
Diğer hafta çözeceğiz inşallah. Hadi bay bay.
İnşallah, hadi görüşürüz.
Ee, arkadaşlar.